Selam arkadaşlar. Bu videomuzda RTX 3060 Ti bir ekran kartına bakacağız. Ekran kartımızın şikayeti sistemi kartı hiç görmemesi. Bizim yaptığımız kontrollerde bu köşede kopuk parçalara denk geldik. Kullanıcı hatalı bir işlem. Muhtemel açmaya çalışırken yapılan bir işlem. Şimdi genel olarak bir kartın kontrollerini yapalım. Sonra da o parçaları tamamlamaya çalışalım. Evet, kartta omajlar normal gözüküyor. Şimdi arkadaki parçaları bir mikroskop altında tamamlamaya çalışalım. Sonra tekrar bir bakalım.
Ryan Little.
Evet, mikroskop kameramızda hafıza kartı dolduğundan biraz yarım kaldı. Şimdi 3 adet parçayı tamamladık arkadaşlar. Şu an ürünümüz testte. Bakımları da yapıldı. Termal bakımları da yapıldı. Böyle bir gün boyunca test edeceğiz. Daha sonra zaten müşterisine teslim ediyor olacağız.